Merhaba arkadaşlar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2 adlı dersimizin 3. ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. Harf inkılabından sonra yeni harfleri halka öğretebilmek için büyük bir okuma yazma seferberliği başlatıldı. Aşağıdakilerden hangisi bu doğrultuda açılan kurumdur? A. Muallim kursları, B. Köy enstitüleri, C. Eğitmen kursları, D. Halk evleri, E. Millet mektepleri. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı, millet mektepleri. TBMM'de yeni Türk harflerinin kabulü ve tatbiki hakkında kanunun kabul edilmesinden sonra halka yeni harflerin öğretilmesi için millet mektepleri kuruldu. 1929-1936 yılları arasında 1.200.000 kişi millet mekteplerinden belge aldı.